Gel.
Ee, ben özel kalem müdürünüzüm. Ya, odanızı beğendiniz umarım. Ama değişik bir dekorasyon isterseniz bir dostum var, bize yardımcı olur.
Yo, istemiyorum.
Ee, zevkinize uygun, daha gösterişli bir koltuk alalım mı Sayın Başkanım?
Hayır. Koltuğun nesi var? Milletin parasını har vurup harman savurmak yok.
Emredersiniz Sayın Başkanım. Ee, kuyruklar sokağa kadar taştı efendim.
Ne kuyruğuymuş bunlar?
Efendim bir kısmı tebrik, diğerleri ricacı kuyruğu.
Tebrikleri kabul etmiyorum. Ricacılara gelince isteklerini dilekçeyle bildirmeleri gerekir. Her şey yasalara uygun olacak. Tamam mı?
Ee, emredersiniz Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, inanın hiç kimse bu koltuğa sizin kadar yakışmamıştı.
Bitti mi?
Bitti.
Dışarı.
Dışarı.
Bizimkilerle konuştum. Yarın seni istemeye geliyoruz.
Demek nihayet kendine uygun bir iş buldun.
Yo, daha bulamadım.
Geleceğimiz ne olacak? Baban da belediye başkanı seçilemedi.
Hayır, seçildi.
<laughs> Karıştırıyorsun galiba. Başkan olan benim babam. Seninki değil.
Ne fark eder? Evlenince biz bir aile olacağız.
Bilmem ki. Ya babam vermezse?
Olmaz, verecek.
<laughs> De ki cevabı hayır oldu.
Kaçırırım seni.
Acele edelim öyleyse. Çünkü karnım yakında belli olacak.
Evet. Ee, şu raporu... Pardon, çay gelmiş. Ben vereyim Sayın Başkanımın çayını. Buyurun efendim. Evet, nerede kalmıştık? Evet. Kasabamızın sorunları arasında en önemlisi altyapı sorunu ve patlayan su boruları. Patlayan su boruları kasabamızda büyük bir...
Ne oluyor ya, bu çaylar ne?
E, ha, gerçekten bu çaylar ne?
Çalışıyoruz burada, toplayın şunları ya.
Toplayın efendim, toplayın.
Ben, ben vereyim.
Kim dedi?
Al şunu evladım.
Kim dedi sana getir diye bu çayları?
Hadi yavrum çabuk dışarı dışarı.
Toplayın, sigaraları da söndürün, söndürün sigaraları. Hadi yavrum. Evet. Ee, nerede kalmıştık efendim? Evet, kasabamızın altyapı meselesi. Patlayan su boruları gerçekten e, belediyemizin en...
Aferin. İşte başkan dediğin böyle olmalı. Ne güzel bozdu adamları değil mi?